Ben bile bilmiyorum.
Cödden.
Oo.
Cödden Deresi.
Kanyon. Burası var mı acaba? Abo.
Var var.
Uçurum mu?
Uçurum tabi.
Uçurum ki nasıl uçurum?
Abo.
Çekiyor mu Mustafa hocam?
Çekiyorum çekiyorum abi de.
E, kelam edelim mi istersen?
Ne olur Sefer abi. Bugün Sefer abiyle beraberiz. Cödden Deresi'ne geldik. Göksun. Diğer taraf sanırım Adana Saimbeyli mi? Veya şu an hala Göksun.
Yok, Göksun sınırları şu an. Her iki tarafı da Göksun sınırları.
Hı.
Aşağı vardık mı derenin bir tarafı Saimbeyli, bir taraf Göksun ama buraların her iki tarafı da Göksun.
Hı hı.
Bura Cödden'in girişi, giriş kapısı.
Hı hı.
Arka tarafımız Mazgaç. Şu kayalıklar, Şahin Konmaz kayalıkları.
Hı hı.
İşte Göksun tarafı, Çamurlu tarafı.
Şurası da Kanyon Vadi.
Biraz yaklaş da uçurumu.
Şöyle ben biraz...
Hocam. Uçurumları.
Aman abi çok da gitme.
Evet.
Çok uçurum ha. Oo.
Bura Göksun'un tabiat harikası yerlerinden Cödden girişi.
Felaket uçurum orası uçurum.
Kanyon ya.
Kanyon değil mi?
Müthiş kanyon.
Evet. Göksun'un güzellikleri. Burası Cödden Deresi'nin giriş tarafı.
Şey ya, bayağı iyiyiz de insan başka
Gene de arkası uçurum yani.
Niye korkuyorsun hocam ya?
Önce yoğurdu kafamda.
Nasıl buldunuz hocam böyle?
Valla burası e,
Gel bak. Siz de gelin, arkanızı dönün de.
şu anda e, gerçekten burası e, Kahramanmaraş Adana sınırı, e, Göksun e, Saimbeyli Tufanbeyli sınırı.
İlk defa gördüğümüz yerler.
E, mükemmel bir doğa harikası var. Şu şu anda e, gördüğümüz şu taraf e, keskin bir kanyon var. E, şu dağın ismine ne demiştiniz? Karşı dağa.
Şahin Konmaz
Yani
Şahin Kon.
kayalıkları.
Şahin bile konamayacak bir dağ. Aşağıdaki manzaralar gerçekten mükemmel. E, kızıl yeşil birbirine karışmış. E, mükemmel bir doğa harikası.
Yani Göksun'un
Burası Göksun'a yaklaşık e, kaç kilometre var Sefer Bey?
otuz beş kilometre.
otuz beş kilometre Gö- Göksun'un e, güneybatısında bir bölge.
Evet.
Yani Tufanbeyli Göksun arasında.
yani görmediğimiz yerleri görüyoruz artık.
Harika. Evet, mükemmel.